Büyükşehir Belediyesi tarafından yapılan Köseköy Koridoru-Ali Kahya Stadyum Bağlantı Yolunda kuzey yan yol, tem otoyolu köprüleri ve de 100 köprü altı geçişi araç trafiğine açıldı. Vatan Caddesi tarafında terasman dolgu, yağmur suyu imalatları servis yolu geçişi içinse asfalt kırım, kazı ve hafriyat imalatları yapılıyor. Köseköy Koridoru-Ali Kahya Stadyum Bağlantı Yolları ikmal yapım işi çalışmaları kapsamında Vatan Caddesi'nde iyileştirme kazı dolgu ve kaldırım bordür imalatları yapılıyor ve 100 karayolundan tem otoyoluna bağlanacak yolun genişliği 30 metre olacak, yolda ulaşım gidişa geliş olarak sağlanacak ve üzerinde bisiklet yolu da yapılacak. D-100 üzerinde bir adet, tem otoyolu üzerinde bir adet ve 20 dere üzerinde bir adet olmak üzere 3 farklı noktada prefabrik öngerme kirişli köprü, D-100 üzerinde bir adet çelik yaya üst geçidi yapılıyor. Proje kapsamında bağlantı yolları dahil 13 kilometre uzunlukta yol ve direnaj imalatları, tiretuvar ve aydınlatma çalışmaları yapılacak yeni yol için 71 bin ton asfaltlama yapılacak.